Şimdi arkadaşlar Monster yine bir cihazımız var. Daha önceki videomda belirttiğim gibi D yirmi dört diyodunda üç nokta üç P M slip sinyalleri yoktu. Şimdi arkadaşlar ben bir güney çipi değiştireceğim. Ee, silikonlarını aldım yanlarından. Çipi bir değiştirelim. Sonra tekrar bir ölçümlerimizi tekrar bir yapalım. Sonra toplayıp bir test edeceğiz cihazı beraber. Arkadaşlar Monster cihazımızda güney çipimizi değiştirdik. Şimdi tekrar D yirmi dört, şurada gördüğünüz gibi hiçbir akım çekmiyor. Şimdi burada tekrar bir elimle de kamerayı tutmaya çalışayım. D yirmi dörde bakıyoruz. Şurada. Evet, üç nokta üçümüz geldi arkadaşlar. P M Slip S üç voltajımız gördüğünüz gibi. Şimdi bir tetik verelim. Şimdi şuradan tetiğimizi veriyoruz. Evet, bir reset attı. Evet, şimdi gördüğünüz gibi akımımız yükseliyor arkadaşlar. Şimdi buna da bir takalım. Anakart açıyor mu açmıyor mu bir bakalım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi soğutma sistemimizi tekrar kurduk. Şöyle de göstereyim size. Bu artık satılan bir ürün değil ama S A S Caps Lock ürünümüz. Anakart açtığımızda, anakart açtığımda bir ötme sesi duyacağız. Şimdi tekrar tetik verdim. Şöyle bir, evet, yükselmeye başladı. Biraz geç gelecektir görüntü çünkü BIOS'unu henüz programlamadık. Mi Region bölümü bozulduğu için tekrar bir Mi Region'lu BIOS programlayacağız güncelinden. Şimdi beklemedeyiz. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi anakartımızı da açtı. Şimdi bir toparlayıp test edeceğiz arkadaşlar. Evet, makinemizde güney çipi değiştirdik arkadaşlar. BIOS'unu da tekrar programladık. Şu an bir test aldık cihazımızı. Böyle bir gün boyunca test edeceğiz.